Ferdi abi.
Ben sana şık giyin demedim mi oğlum? Gir lan içeri.
Ah Ferdi. Sen yeni gelen karşı komşuya mı gidiyorsun?
Sen hangi akla burnumuzun dibine kadar giriyorsun oğlum? Hem de gizli gizli.
Abi ben senin düşmanın mıyım ya? Niye benimle böyle konuşuyorsun?
Oğlum, sen sahilde Damla'ya seviyorum ulan diye yırtınınca bu Nedim'le Kaan seni alkışladı diye bizi yanlış mı anladın acaba? Kardeşimin peşinde dolanma demedik mi biz sana?
Demediniz abi.
Nasıl? Nedim dedi ya oğlum. Yani demiş olması lazımdı. Orada seni bir kenara çekti ya.
Abi neyse boş ver. O gün çok saçma bir gündü zaten ya.
Saçma ha.
Hı hı.
Sen ne zamandır burada yaşıyorsun?
Ben hani Damla'nın üzerine olan evi sattık ya. Hani o zamandan beri. Hani para senin hesabında kalmıştı.
Allah Allah. Parayı başıma mı kakıyorsun lan? Ben mi istedim oğlum senden?
Abi olur mu ya? Ben o anlamda söylemedim.
Lan bırak. Paraymış. Duruyor oğlum paran. Açtır hesabını göndermeyen adam değil.
Abi sen beni yanlış anladın. Ben gerçekten o anlamda söylemedim.
Ulan Sina Efendi, sen var ya. Aklın sıra parayı bana havuç yapıp bizi ayakta uyuttun ha? Başlarda inanmıştım lan sana. Vallahi acımıştım. Bu çocuk galiba harbiden seviyor demiştim ama sen baya baya şerefsiz çıktın ya. Ulan para için kız kardeşimi kandırmana göz mü yumacağım?
Ama Ferdi abi yani ne kandırması ya?
Ferdi, ah Ferdi.
Kim geldi?
Ne bileyim ben, aç da bak.
Yok açamam yani bu evin kapısı böyle çalmaz ki.
Nasıl çalmaz oğlum? Demin ben çaldım ya.
Ama bu şekilde çalmaz.
Oğlum manyak manyak konuşma. Açsana, kapı şiddete uğruyor ya şu an. Kim bilir kim geldi de benim görmemi istemiyorsun değil mi?
Yok yemin ederim öyle değil.
Açmaya cesaretin yoksa ben açıyorum.
Açmayalım bence.
Açalım açalım. Bakalım kim gelmiş. Bir yüzleşelim. Hem sen de burada ajan gibi yaşamak zorunda kalmazsın.
Ferdi.
Aşkım?
Nerede o?
Kim?
Üstüme kokladığın gül nerede? Nerede?
Ne?
Nerede? Kim?
Sina? Sen ne yapıyorsun burada?
Demek üstüne kokladığım gül ha? Kocandan böyle bir şey bekliyorsun yani Öznur Hanım. Al üstüne kokladığım gül Sina Efendi.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim.
Tamam, yalnızken konuşuruz. Tamam hayatım. Asıl özür dilemesi gereken bu klas kalas kavalas arkadaş. Bir aydır burada yaşıyormuş. Gizli gizli bizim evi dikizliyor ahlaksız.
Abi yuh ama artık ya.
Yuh! Hem de bana ha!
Tamam.
Abi bak lütfen böyle yapma. Oturalım konuşalım. Yani bu konuyu kimsenin bilmemesi lazım. Böyle Nedim abiler falan duyarsa çok çığırından çıkar iş. Hele ki Rasim Baba ve Canan anne lütfen duymasınlar.
Hala Rasim Baba Canan anne diyor. Vallahi boğarım oğlum seni bak.
Öznur? Ferdi?
Final karesi gibi resim oğlum.
Demek bu evde oturan sendin ha Sina?
Evet anne öyleymiş. Olayı ben çözdüm zaten.
Evet. Olayı Ferdi abi çözmüştü zaten. Kendisi bana kahveye gelmiş. Arkasından da Öznur yengem gelmiş. Sağ olsunlar böyle.
Lan ne yalan söylüyorsun oğlum?
Dur. Dur Ferdi. Benden izinsiz ağzını açanı fena yaparım. Sina, konuş şimdi. Damla burada mı?
Damla yani Damla yok. Bu eve hiç gelmedi ki.
Bu ne? Çeyiz tencere. Nasıl? Pilav güzel miydi oğlum?
Allah kabul etsin.
Ferdi, çabuk evi ara, Damla'yı bul. Fare deliğine kadar bakacaksın.
Anne, Damla gerçekten evde olmayabilir.
Ferdi ne dediysem onu yap. Çabuk dediğimi yap.
Tamam, o zaman ben yukarıdan başlıyorum.
Nereden başlarsan başla ama başla.
Tamam.
Sen de geç şöyle otur bakayım.